Merhaba, ben Deniz Çevikus, on üç yaşındayım. Bugün burada bir iklim aktivisti olarak bulunuyorum. yüz on yedi haftadır cuma günleri okula gitmiyor ve iklim için okul grevi yapıyorum. Bizim ve sonraki kuşakların geleceğini tehdit eden iklim krizine dikkat çekmeye çalışıyorum. İklim krizi, insanlığın ve tüm canlıların karşı karşıya kaldığı en büyük tehlike. Ve bireysel çabalardan çok karar alıcıların atacağı cesur adımlarla önlenebilir. Yani bu krizi ancak hükümetlerin çok ciddi müdahaleleri çözebilir. Yöneticilerimizin yapıyormuş gibi yapmadan gerçek adımlar atması lazım. Bizler de Türkiye'deki ve dünyadaki iklim aktivistleri olarak toplumda iklim krizine karşı farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz. Bu konudaki toplumsal farkındalığın giderek büyümesini ve karar alıcılar üzerinde baskı oluşturmasını sağlamaya çalışıyoruz. Karar alıcılardan taleplerimizi şöyle sıralıyoruz. Paris Antlaşması onaylanmalı. İklim politikamız bir buçuk derece hedefine uygun şekilde güncellenmeli. Karbon salımları gerçekçi biçimde azaltılmalı ve sıfır salıma ulaşılacak sene açıklanmalı. Fosil yakıtlar yerin altında bırakılmalı. Kömürlü termik santraller kapatılmalı, yenileri yapılmamalı. Doğa dostu yenilenebilir enerjiden tam kapasite yararlanılmalı. Ekosistemlere zarar veren projelerden vazgeçilmeli. Dağlarımız, ormanlarımız, yerüstü ve yeraltı sularımız koruma altına alınmalı. Endüstriyel tarım yerine doğa dostu tarım desteklenmeli. İklim krizi okullarda müfredata dahil edilmeli. Bütün siyasetçi ve karar alıcılardan çağrımıza kulak vermelerini talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Deniz Çevikus'a biz de çok teşekkür ediyoruz.